Arkadaşlar merhabalar. Kumtel ankastre set siparişini Kumtel.com.tr'den siparişini verdik. Bir müddet sonra Kumtel ankastre setimiz evimize teslim, Aras Kargo aracılığıyla evimize teslim edildi. Bunu ben bir hafta sonrasında bekleterek sonrasında servis talebinde bulundum. Serviste bir hafta sonrasında bana tarih verdi. O gün tarihinde kurulum için Kumtel teknik servisinden arkadaş geldi. Lakin geldiğinde ankastre fırın ve ocağı kurulumu yaptı ve davlumbaz'a geçtiğinde bu davlumbazın kurulumunda çok büyük sıkıntılar yaşadık. İlk önce delikleri deldi ve sonrasında Kumtel'in davlumbaz setini oraya asmakta zorluk çekti ve asamadan nitekim gitti. Bana söyledi, 2 gün sonrası için bana mesaj veya telefondan ararsanız bu şekilde sorununuzu çözeceğiz. Ben de bunun kurulumunu bilmiyorum dedi, gitti. Sonrasında 2 gün sonrasında ne telefonlarına ulaşabildim ne de mesajlarıma döndü. Sonrasında tekrar şikayet var com.tr'ye bu şikayetimi beyan ettikten sonra oradaki yetkililer dönüş yaptı. Tekrar bir servis elemanını benim evime yönlendirdi. Lakin gelen servis elemanı da bunun montajını yaptı. Montaj aşamasında taktık, çalıştırdı ve led ışığının arızalı olduğunu teknik eleman bunu kabul etti. Ve sonrasında tekrar söküm işlerini gerçekleştirdi ve kendisinin beyanıyla motorun çıkartamadığını dahi söyleyip bunun tekrar iade olmasını bana talepte bulundu. Bunun üzerine tekrar şikayetim var.com üzerinden şikayetimi bildirdim. Şikayetim var.com üzerinden tekrar bana dönüş yaptıklarında bunun 14 gün süre geçtiği için iade para iadesi olmadı ve üründe sıfır birebir değişim olmayacağını söylendi. Bunun üzerine ben de bu ürünün sıfır olduğunu ve bunun bir kalite kontrolden bu ürünün nasıl arızalı çıktığını sorgulayarak bunlara serzenişte buldum. Lakin bu serzenişim hiçbir şekilde karşılık bulunmadı. Ne müşteri temsilcisinden sonra bir tık ileriye ulaşabildim ne de bu konuyla ilgilenecek bir yetkili bana dönüş yaptı. Sonrasında ben gidip Kumtel'den ana bayinden Kumtel'in müşteri temsilcisinden bir tık ileride olan bir kişinin telefonuna ulaştım ve bu sorunumu, meramımı bildirdim. Onlar da bu haklı sorunun, haklı bir mağduriyetin farkına varıp sizi mağdur etmişiz, biz de size bir alternatif alıp bu ürünü sıfırıyla değiştireceklerini beyan ettiler. Sonrasında tekrar Kumtel'den şikayet var.com üzerinden bana dönüş yapan müşteri temsilcisi diyor ki bu mağduriyetinizi tamam yaşadınız, bu mağduriyetinizi teşekkür beyanında şikayetim var com.tr yazarsanız bu ürünün sıfırını size göndereceğiz. Sonrasında yoksa da bu ürününüz bu şekilde olacak diye bana beyanda bulundular. Arkadaşlar sizden isteğim şu: bu markaya kesinlikle ne malın üzerinde duruyorlar, yani arkasında duruyorlar, ya da bu gelen teknik servis konusunda çok aciziyet içindeler. Bunun sorumlusu ben miyim? Bu mağduriyetin Sonunda bu müşteri olarak benim tek istediğim şey davlumbazımı takıp yemeğimi pişirip, bu da haklı bir istektir. Aldığım sonuçta para ve alacağım bir hizmetin karşılığıdır. Bunu yapamayan Kumtel'i sizlerin almamanızı tavsiye ederim. Teşekkür ederim.